Şu butlan meselesi için bir arka kapı diplomasinin işletildiği, işte butlan çıkmasın ama işte belediyeler verilsin. Kaba tabirle söylüyorum bunları çünkü söylendiği için söylüyorum. Belediyeler verilsin, genel merkez kalsın, İBB verilsin, İmamoğlu verilsin, Bayrampaşa verilsin gibi gibi şeylerle anlaşıldığı iddiaları var. Tabii çok çirkin iddialar ama böyle bir siyaseten yol izlenmiş olabilir mi bu kadar ağır olmasa da benzer şeylerle? Bir de eğer bu izlendiyse tabii İmamoğlu'nun önümüzdeki süreçte ben hançerlendim şeklinde bir mesaj da ortaya çıkması da olası mıdır? Siyaset ya bu sonuçta. Ne diyorsunuz?
Şimdi bunun üstünde çok emin bilgilere sahip olmadan pek bir şey demek doğru değil. Yani çok emin değiliz.
Tabii okumanızı merak ettim.
Evet. Siyaset tabii Türkiye'de siyaset her gün değişiyor, günlük değişiyor. Kim ne düşünür, ne yapar, bundan sonraki süreçte nasıl bir yol haritası belirlenir. Ama bence yani ben kendi fikrimi söylüyorum. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun da Ekrem Başkan'ın da oradan çıkmasını ve bu haksız şeylerden kurtulmasının tek yolu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması. Bu iktidara giden yolda bence böyle bir açıklama yapmaz. Hani ben yerine kendimi koysam bence böyle bir açıklama yapmaz. Ama ben bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde daha ayrışma değil, daha birleşme bekliyorum. Mesela şöyle bir şey bekliyorum.
Mesela nasıl bir
Kemal Başkan'la Özgür Başkan'ın daha yakın olacağını düşünüyorum bundan sonraki süreçte.
Kim bunun için ilk adımı atacak? Özgür Özel'in sanırım atması lazım.
İkisi de atabilirler. Yani sorun yok. Yani aralarında ben bir sorun olduğunu da düşünmüyorum. Yani bu ayrışma değil, daha çok bir araya gelme şeklinde olur diye düşünüyorum. Benim bu naçizane fikrim. Açıklamalar da biraz öyle gelmeye başladı. Hani onu da söyleyeyim.
Örnek verir misiniz? Nerede geldi?
Mesela Bülent Kuşoğlu'ndan bir açıklama geldi.
Ama orada şimdi partiden ayrılacaklar, gidecekler denilince o da cevaben ayrılıyoruz dedi ama.
Biraz deyince onu hemen yalanladı onu. Evet, hemen arka.
Bir saldırı olduğu için o da açıklama yaptı.
Evet, hemen yalanladı. Yani dediğim gibi bir yakınlaşma olur diye düşünüyorum. Ama şimdi şunu da konuşuluyor. Bu butlan konusunu yine gündemde tutacak bazı şeyler olabilir. Çünkü tutmak gerekiyor diye
Gündemde tutmak mı mesela butlana giden yol açmak mı?
yola açarlar mı onu bilemiyorum ama bu konuyu biraz daha gündemde tutup bunu da sanki böyle siyaseti dizayn etme aracı olarak kullanabilirler.
Gündemde tutmak ayrı.
İstinaf falan bunlar konuşulmaya devam eder gibi geliyor bana ama biz burada yine söylemiştik, yani buradan yine bir şey çıkmaz. Yani çıkacak gibi durmuyor. Ama konuşulur mu? Konuşulur. Ciddiye alan olur mu? Alır, olur. Ama bence Türkiye bunları aşmalı ve başka şeyler konuşmaya başlamak lazım. Konuşmalı. Siyaseten de başka şeyler konuşmalı.
Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla ilgili başka şeyler konuşmaya başlamalı. Yani tablo, yani ortaya konulan ekonomik tablo o kadar kötü ki toplumun içinde bulunduğu bu ekonomik adaletsizlik, birileri çok zenginken öbür taraftakilerin de tamamen %5'lik bir sınıfında tamamen %90'ın %90'ı temsil, yani maddi olarak %90'ın %5'ini alıyorlar. Yani nüfusun %90'ı ekonominin %5'iyle yetinmek zorunda kalıyor. Onu demek istiyorum. Aradaki uçurum o kadar çok büyük bir hal aldı ki Türkiye tarihinin en fakir, en mazlum, halkının en naçiz, çaresiz kaldığı bir durumdayız yani.
Evet. Peki.